Meydan Gayrimenkul'den herkese merhabalar. Bugün Hisar Mahallesi'nde bulunan üç artı bir ayrı mutfak, büyük odalar, geniş kullanışlı alanlara sahip muhteşem bir villamızın tanıtımı için geldik. Lokasyon olarak gerçekten özel bir lokasyonda bulunuyor. Denize ortalama iki buçuk kilometrelik bir mesafede, çarşı merkezine ise bir buçuk kilometrelik bir mesafede bulunuyor. Gerçekten özel, güzel bir lokasyonda otoparklı, havuzlu, güzel kullanışlı, tam birinci kalite işçilikten konseptlendirilmiş harika bir villa. Gerçekten muhteşem. Dış tarafında patlamış taşlar, seramikler kullanılmış. Bahçe duvarlarına gerçekten güzel işçilikten dizayn edilmiş harika konseptli bir villa. Hemen ön tarafta otopark kapısından girdiğimizde giriş kapısı ve otopark alanımız aynı girişten bölünüyor. Otopark alanında güzel kullanışlı büyük seramikler kullanılmış. Hemen veranda alanımız da mevcut. Onu salon içerisinden göstereceğiz. Hemen basamaklar ve bir adet bulunuyor. Çıktığımızda hemen bizi sağ tarafımıza bir toprak alanımız mevcut. Bahçe içerisinde güzel peyzaj düzenlemesi yapılmış. İçerisine çam ağaçları dikilmiş. Muhteşem bir görünüm katmış bahçe içerisinde. Hemen bir adet barbekü alanımız bulunuyor bahçe içerisinde. Bahçe duvarlarımızın üstü de çitlerle yapılıp kapatılmış. Diğer dış taraflardan tamamen bağımsızlaştırılmış bir bahçe duvarlarımız mevcut. Güzel, büyük, kullanışlı bir adet havuzumuz bulunuyor. Hemen villanın çıkışından olması için havuzun hemen dış tarafına da güzel bir korkuluk yapılmış. Güvenlik sistemi yapılmış. Güvenlik açısından güzel düşünceyle tasarlanmış. Bahçe duvarlarının iç kısımlarında da seramikler kullanılmış. Güzel konumlu bir villa ve iç dış konseptte otomatik panjur sistemlerimiz mevcut. Bahçe ve villamızın dış cephelerini aydınlatmak için aydınlatmalar ve aplikler kullanılmış. Hemen giriş kısmında gördüğümüzde üstü kapatılmış bir veranda alanını bir spot aydınlatmaları aydınlatılmış bir villanın iç giriş kısmı. Hemen girelim. Girdiğimizde bizi güzel kullanışlı hemen sağ tarafımızda bir vestiyer alanımız karşılıyor. İki kapaklı ideal güzel kullanışlı bir vestiyer alanımız mevcut. Gelelim alt katta bulunan ayrı mutfak olan mutfağımıza gelelim. Gerçekten güzel kullanışlı bir mutfağa sahip olacaksınız. Bir adet sürgülü kapımız mevcut. Buradan da az önce dediğim gibi havuza düşme gibi durumları söz konusu olmaması için güzel korkuluklar oraya yapılmış. Yani güvenliğiniz açısından güzel düşünceyle yapılmış. Set üstü ocak, davlumbaz, bulaşık makinesi, fırın, mikrodalga ve buzdolabı alanları mutfak içerisinde kullanılmış yerleri mevcut. Güzel siyah tonlarında bir mermeriniz mevcut. Gri tonlarında seramik ve güzel beyaz dolap kapaklarına güzel uyumlandırmış, güzel kullanışlı bir mutfak alanına sahip olacaksınız. Spot ve led aydınlatmalarla aydınlatılmış. Yemek masası bölümünüzde hemen sol tarafınıza bırakacağınız bir alanınız mevcut. Gerçekten güzel büyük bir mutfak alanına sahip olacaksınız. Merdiven altında ise bir W C lavabo alanımız mevcut. İçerisi geniş kullanışlı bir alan. Hemen gelelim büyük salonumuza. Gerçekten büyük bir salon alanına sahip olacaksınız. Ayrı mutfaklı, Büyük bir salonunuz olacak. Buradan da sürgülü kapıyla bahçe ön kısmında bulunan veranda alanınız ve hemen önünde küçük bir toprak alan, içerisinde ağaçlar dikilmiş. Gerçekten muazzam. Ön tarafı hemen bakıyor. Güzel bir verandanız olacak. Bahçe alanında güzel zaman geçirebileceğiniz. Hemen salon kısmına geldiğimizde ne kadar büyük salona sahip olacağınızı görüyorsunuz. Gerçekten büyük bir salon. L E D spot ve güzel bir avize kullanılmış, otomatik panjur sistemli büyük bir salon alanınız mevcut olacak içerisinde. Gerçekten videoda da gördüğünüz gibi muhteşem bir salon. Hemen gelelim üst kattaki büyük odalarımıza doğru çıkalım. Güzel mermerlerle dizayn edilmiş bir merdiveniniz, korkuluğunuz mevcut. Spot aydınlatmalarla aydınlatılmış, güzel dekore edilmiş, konseptlendirilmiş bir villa. Hemen gelelim üst kata, merdivenlerden çıktığımız hemen geniş bir alan bizi karşılıyor. İki adet sabit camımız bulunuyor. Otomatik panjur sistemli. Hemen biz sağ taraftaki odamıza bakalım. Ne kadar büyük bir oda değil mi? Gerçekten çok büyük, kullanışlı bir oda alanınız mevcut olacaktır. Salon metrekaresi kadar da bir odaya sahip olacaksınız. Burada bir adet Fransız balkonumuz. Hemen ön tarafa bakan cam korkulu mevcut olan güzel, İçerisi seramikten dizayn edilmiş bir balkonunuz mevcut olacak. Parke zeminle güzel yatak başlıklarının üstünde bulunan iki adet aydınlatmamız mevcut. Spot led ve güzel bir avize kullanılmış. Televizyon sistemi çekilmiş. Odanızda televizyon kurabileceğiniz bir alan. Geri kalan kısımlarda ise gardırobunu sığdırabileceğiniz bir alanınız ve ekstradan büyük alanlarınız mevcut olacak. İçerisinde oturma grubu dahi yerleştirebileceğiniz bir alanınız olacak. Yatak odasında hemen gelelim. Ortak kullanım alanı olan banyo ve W C alanına. Burada kilit çamaşır seti dolabı kullanılmış. Burada da güzel büyük bir duşakabin alanın içerisinde mevcut. Gerçekten büyük, kullanışlı, ideal bir alanınız mevcut olacak. Lavabonuz ve burada da çamaşır makinesi bölümünüz mevcut. Yatak, e, banyo alanında ortak alan olan. Hemen gelelim bir diğer odamıza. Burada da gerçekten güzel, kullanışlı büyük bir oda bizi karşılıyor. Parke zeminli yatak başlıkları üzerinde güzel aydınlatmalarımız, spot led ve asma tavan kullanılmış. Bir adet de otomatik panjur sistemli Fransız balkonumuz mevcut. Havuz alanına bakıyor. İçerisi geniş, kullanışlı bir oda. Hemen gelelim üst katta bulunan diğer odamız ve ortak kullanım alanı banyo ve W C alanına. Sensörlü spot aydınlatmalarımız da merdivenlerimizde mevcut. Gerçekten güzel, kullanışlı bir villa. Emsallerine göre gerçekten geniş ve kullanışlı bir alan. Hemen gelelim çift terasımıza mevcut zaten. Gelelim üst katta bulunan odamıza. Spot aydınlatmalarla aydınlatılmış büyük, geniş, kullanışlı bir oda alanınız. Parke zeminli yatak başlıklarımız zaten şu şekilde düşürmüş. Karşıya da gardırobumuzu alabileceğiniz bir alanınız mevcut. Burada da teras alanımız mevcut. Buradan hemen böyle benim bölümden baktığımızda güzel bir deniz manzaranız mevcut gerçekten. Güzel bir manzaraya sahip olacaksınız. Çift terasımız bu villamızda bulunuyor. Bir adet ön cephe, bir adet arka cephede bulunan bir terasımız mevcut.
Burada da güzel bir ortak kullanım alanı olan banyo, W C, duşakabin alanı içerisinde aynı şekilde yine dolaplar yapılmış havluluklarınız için. Güzel. Hemen gelelim bir diğer teras alanımıza geldiğimizde bu terasımızdan tamamen doğa ve deniz manzaranız harika bir şekilde gözüküyor. Muhteşem bir villa, çift teraslı, üç artı bir ayrı mutfak. Güzel geniş odalara sahip, güzel kullanışlı bahçe alanıyla havuzlu, otoparklı özel bir lokasyonda bulunuyor. Fiyatımız sekiz milyon dokuz yüz bin T L, pazarlı olan bir fiyat. Şimdiden diyorum alıcısına hayırlı olsun diyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.